Arkadaşlar, şu an kedimi tanıtıyorum ve koşuyor. <laughs> Şuna bakın. Biraz korkuyorum ben. Hello.
<laughs>
Ay çok korkutucu. Ay çok korkutucu.
Korkmana gerek yok anneciğim, bak. Ne güzel kendi kendine oynuyor.
<laughs> Arkana saklandım şu an.
Adı neydi kedimizin?
Leo.
Leo.
Ve şu an poşetlerle oynamayı çok seviyor.
Leo tabii bizim misafirimiz arkadaşlar. Hanzade'nin arkadaşı tatile gittiği için bize bıraktılar birkaç gün. O da bizde kalıyor. Ama bize çok alıştı bence.
Evet ama biraz korkutucu yani. Değil mi?
Yo, değil.
Ben korkuyorum.
Hiç değil. Hanzade biraz korkuyor. Bazen alışıyor, bazen korkuyor. Ben de anlamadım.
<laughs> Ay.
Leo. Gel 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 gel, ellerime gel.
Ay.
Baba geliyor geliyor geliyor. Çok seviyor elleri ayakları ısırmasına.
Geliyor.
Bak nasıl geliyor, nasıl geliyor.
Ama en çok ayakları seviyor ve annemin <laughs> ayağını çok seviyor.
Hanzade oyuncağını getirsene Leo'nun.
Tamam.
Hadi.
Geçeceğim.
Ayaklarını da geçeceksin. Hadi koş. <laughs>
Gelmesene.
Leo. Ne yapıyorsun anne? Hadi oynat bakalım Leo'yu.
Ay. Ay.
Hanzade kaçtı arkadaşlar. Hadi gel.
Korkuyorum.
Hadi oynayalım Leo'cum. Aa, Hanzade'ye gidiyor. Leo gelsene. Leo. Oo, geliyor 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 Leo geliyor. Leo daha 2 aylık bir bebek, biliyor musunuz? Şu tatlılığa bakın.
Evet ama şu an ben kaçtım.
Leon. Leon. Annem. Oh.
Çok tatlı değil mi?
Anam, oyuncağı çıktı.
Eyvah!
Yok artık Leo.
Ne yaptın Leo?
Takacağız, yapacak bir şey yok. Ah Leon benim. Ah benim zararcı Leon. Oyuncağı koptu Leon'un arkadaşlar.
Leo'nun oyuncağı koptu.
Bakar mısınız? Koparttı Leo. Bu da çıktı. Leo ne yaptın sen annem? Leo.
Ben de geleceğim.
Hadi gel.
Biraz korkuyorum ama geleceğim.
Ya seni ben yerim Leo'cum. Ne yaptın sen bunları annem?
Evet, ne yaptın Leo? Leo. Ben ona Leo diyorum.
<laughs> Ya yok. Hadi Leo'nun mamasını ve suyunu değiştirelim mi?
Tabii ya.
Bu bizim Leo'muzun mama kabı ve su kabı.
Evet.
Baksanıza çok şirinmiş. Bunu da böyle bize bıraktılar tatlı tatlı Leo. Hadi al bakalım şu su kabını, biraz suyunu tazeleyelim Hanzade.
Okey.
Hadi al.
Nasıl yapacağız?
Sonra mama koyacağız. Hadi şimdi su dolduracağız. Ona temiz, güzel bir su dolduracağız. Hadi dikkat et.
Düşeceğim.
Hadi gel bakalım, gel annem. <laughs> Leo oyunu oynarken biz de onun suyunu dolduralım.
Korktum.
Hanzade buradan buradan anneciğim.
Su var ya işte.
Buradan temiz su dolduruyoruz. Üstüne biraz daha dolduralım. Ya da onu dökelim Hanzade, evet haklısın. Onu dökelim, o dün akşamdan kalmaydı.
Deli pis ya onların içinde hastalanabilir.
Bu da bizim Leon'un küçük yuva, tatlı yuvası ve taşıma çantası. Hadi gel. Leon'umuzun suyunu dolduralım.
Bence bu kadar yeterli.
Biraz daha, biraz daha koyalım.
Yeterli.
Tamam, şimdi mama kabının içine koyalım. Ve şimdi mama koyacağız. Nereye gitti o?
Elim burada.
Leon.
Ne yapıyorsun?
Ya sen su arıyor benim bebeğim. Su arıyor ya.
Nasıl koyacağız?
Leon. Dur. Korkma. Sakın korkma. Heh.
Nasıl koyacağız?
Leon çekil bakalım aşkım. Gel. Böyle koyalım.
Şimdi mamasını koyacağım.
Aa, mamamız da bitmiş arkadaşlar. Hadi mama koyalım.
Gel mutfakta koyalım ama öyle daha rahat oluruz.
Mutfakta koyalım dedi. Leo'cum sen suyunu iç, tamam mı?
Evet.
Biz sana mama koyacağız.
Mutfaktan bir şey yapıp geliyorum.
Çünkü mamam bitmiş. Sonra da mama birazcık böyle mamasını yedikten sonra onu oynatırız.
Yırtayım mı?
Hadi bakalım.
Oh, açıldı.
<laughs> Ay ay açtı. Vay helal olsun.
Aa, poşet yırtılmış.
Olsun.
Biraz.
Şimdi hadi koyalım.
2-3 tane.
Sen bayağı koy. O bence acıktı birazcık. Oh, koy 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 koy.
Bence bu kadar.
Oh, biraz daha, biraz daha az oldu. Leo artık büyüyor. Birazcık daha anneciğim.
Bence çok oldu.
Biraz daha koyalım aşkım.
Tamam.
Bak, biraz daha koyarsak ona bütün gün yeter. Tamam.
Oha.
Hadi kapat bakalım, sonra gidelim ve götürelim mamasını yesin.
Nasıl kapatmak şimdi?
Tamam. Ben sonra kapatırım. Ah, geziyor bak, geziyor. Benim canım. Benim canım, geziyor musun sen? Ah benim Leo. Oyuncağını bozan Leon benim. Leon.
Hadi gel anne.
Hadi gel.
<laughs>
Ana çıldırdı gene. Bakalım götürelim. Kabımızı koyalım. Bakalım gelip hemen yiyecek mi arkadaşlar?
Geliyor. Geliyor. Ben saklanayım.
<laughs> Azade ya abarttı mı bu? Azade bazen ısırıyor diye arada korkuyor arkadaşlar.
Ne?
Ama o daha çocuk, git çocuk daha, o bebek daha, bebek bebek. Annem gel. Annem. Leon.
Olacak.
Leon gel.
Leo gel beni bul. Leo gel beni bul.
Geliyor.
Bakın bu Leon'un oyuncağı arkadaşlar. Çok tatlış değil mi? Leon. Leon'un oyuncağı.
Arkadaşlar çok.
Oo, oo. Aha. Enerji patlaması yaşıyor Leo şu an.
Bizim kuş gibi bu.
Leon. Ah! Çok seviyor iplerle oynamayı benim Leon'um ya.
İçine gir, içine, içine. <laughs>
Hadi gir bakalım şimdi, Leo içine girmeyi çok seviyor, biliyor musunuz bunu?
Gir.
Hadi gir. Hadi gel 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 gel. Hadi gel gel gel. Gel Leon sen.
Çek onu. Çek çek. Leo da gelsin. Çek.
Leon.
Çek onu. İpi. İpi çek.
Gel annem. Annem. Gel. Gel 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 Leon sen gel. Leo. Oo. Oyuncu Leon benim.
Oyuncu cidden.
Bak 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 bırakmıyor bak, görüyor musunuz? Bırakmıyor.
Çek hızlı.
Oynasın oynasın oynasın. İnatçı.
En az çok geçiyor.
<laughs> İnatçı Leon. Annem.
Uhu.
Annem annem seni.
Çok <laughs>
Gel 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 gel. Ah, ah parmak hastası bu. Parmak hastası, bakın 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 parmak hastasına bakın. Ah evin neşesi bu. Evin neşesi bu.
Çok yaramaz Leo.
Evet çok yaramaz ama daha o bir çocuk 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 çocuk. Ay. Çocuk çocuk çocuk. Ay. <laughs> Seni yerim ben. Seni yerim ben, yerim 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 bak.
Yaramaz olmasa yiyeceğim de ben de. Yaramaz.
Ama o daha bir çocuk, yaramaz olması çok normal.
Ama
Bak şuna bak. Bak şuna bak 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 bak. Ayak hastası bu. Ayak hastası bu. Ayak hastası bu.
ayak hastası bu.
<laughs> Zaten arkamda çıldırdı. Leon. Leon. Leon, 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 Leon. Oo, küçüğüm benim küçüğüm. Oo, hadi gel mama. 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 Hadi mamayı aşkım. O karnı tok mu senin bu da? Leon'un tuvaleti. Burada tek başına gelip kuma tuvaletini yapıyor, biliyor musunuz benim Leon? Eğitimli ve çok akıllı. Hiç başka yeri kirletmiyor. Hiç de ortalığı dağıtmıyor benim Leon. Hadi ye bakalım yemeğini. Aa, biraz yiyeyim ben de. Aferin benim Leon'a. Oh. Oh. Nasıl güzel de yiyor, kabına bak. Kendi gibi çok şirin.
Arkadaşlar Hanzade'nin size bir sürprizi var biliyor musunuz? Hanzade'nin dişi sallanıyordu. Şimdi ne oldu?
<laughs> Çıktı.
Çıktı benim kızımın dişi. Dün çok kolay çıktı ve kendiliğinden düştü.
Evet.
Yaşasın.
Göstereyim mi dişimi? Burada.
Git, hadi getir göster dişini. Ona şimdi bir de diş kutusu alacağız. Allah yandık yani. Bu da burada yemek yiyor benim Leon. Hadi göster bakalım bize dişini.
Bakın. <laughs> Dişim. Kökünü de göstereyim mi? Bakın kökü. Allah!
Kökü ne kadar değişik. Aa, ne o kız?
Böyle bir şey çıkıyor bazen dişler ya.
Olsun. Çok güzel.
Bakın dişim. Şuradaki dişim. Tık taktım şaka şaka.
<laughs> Le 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 le.
Takılmaz ki artık çünkü orada diş var. Bakın göstereyim dişi.
Yeni diş geliyor mu?
Aha.
Aa, evet orada beyaz bir şey var.
Daha yeni çıktı hemen <laughs> geliyor diş. Aslında arkadan çıkacak. Sonra o tarafa gidecek gidecek orada sabitleşecek.
Evet. O dişlerin çok iyi bakman lazım. Günde 2 defa fırçalamamız gerekiyor değil mi?
Şuna bakın içi bomboş.
Evet. Leon afiyet olsun.
Ben dişimi koyayım bari.
Leon afiyet olsun canım. Ah Leo. Hanzade oyuncağını getiriyor. Böyle de bir iyi bir kız. Aha attı gitti. <laughs> Hanzade.
Öbür oyuncağımı da getireyim. Sevdiği oyuncakları getireceğim.
Hepsini oraya mı buraya mı getiriyorsun Hanzade?
Hı hı.
E getir. Aa topla oynatabiliriz onu.
Hangisiyle oynayacağım?
Bak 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 topla oynamayı çok seviyorsun sen.
Aa!
Gel bakalım gel gel. Gel bakalım gel gel. Al bakalım topu hadi. Oo. Çok tatlısın sen çok. <laughs> Hayda Hanzade gerçekten harika oynuyorsun kızım. Hayda. <laughs>
Arkadaşlar dişimi gördünüz mü?
Gördüler gördüler.
Yeni göstereyim mi? Oy.
Akşamları burada uyuyor biliyor musunuz?
Hor piş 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 aa piş piş piş.
Diye mi uyuyor? Öyle mi uyuyor?
Evet. Bak şöyle bazen.
Heh.
Bazen de şöyle uyuyor. Şaka şaka.
<laughs> Ay üst üste diz.
Dizeceğim. Biraz bir şey yapıyorum da. Ben bunlarla aslında oyun yapacaktım.
Hı.
Yapamadım. Babam sıkıldı ki oynamaktan.
Hı.
Tamam mı?
Tamam.
Onun için böyle yarım kaldı. Bu akşam annemle yapacağım.
Tamam.
Oo, çok güzel bir kule oldu.
Bu da şöyle önü. Yık bakalım Leo. Leo yık Leo.
Burada da varmış.
Onu da öbür tarafına koyacağım.
Hadi gel koy.
Hadi Leo yık.
Ay uykusu geldi, bakar mısın?
Dur bir şey yapacağım.
Arkadaşlar bakın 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 bakın, gözleri yarım yarım bakıyor. Bebek misin sen?
Hadi Leo yık. Leo. Leo yık.
Yayo diyor Hanzade ona. Yayo.
Leo.
<laughs> Leo, Yayo. Aha, onun hiç hali yok bence, uykusu geldi.
Hadi yık Leo. Leo yık.
Leo gitti arkadaşlar.
Leo yık yık.
Nasıl yıksın? Uyuyor hayvan.
<laughs>
Ah Leo'm, ay bakar mısınız arkadaşlar şunun tatlılığına?
Dur yatağımı getireyim mi onu?
Yok yok, uyuyordu. Sonra oraya taşırız. Ay bakın şunun tatlılığına.
Leo.
Uykusu gelmiş.
O zaman ben yıkarım.
Dur bekle, uyusun. Ses yapmayalım. Rahatsız etmeyelim değil mi?
Yıkayayım.
Uyurken hiç kimse rahatsız etmek istenmez. Rahatsız etmeyelim yavrum. Uyusun benim meleğim yavaş yavaş. Yatağına yatırıyoruz. Orada böyle 1-2 saat uyuyoruz da.
Oo, piş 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 yapıyor.
Kediler günde çok uyudukları için arkadaşlar.
Bak şöyle yapıyor. Bana bakın şimdi.
Hı.
Ho piş piş piş. Ho piş piş piş. Ho piri piş piş piş.
<laughs> Dişimize gösteriyoruz bu arada.
<laughs> Babam yapıyor onu.
Tamam hadi uyusun bakalım şimdi o.
Uyanıp.
Sevdiniz mi siz bizim kedimizi, misafir kedimizi arkadaşlar? Sizin de kedileriniz var mı evde böyle tatlış tatlış?
Evet bilmiyorum ama misafir geldi.
Evet misafirimiz var. Hadi bakalım o uyurken Hanzade de artık videoyu kapatsın bence.
Evet.
Ne diyoruz şimdi?
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ve videolarımızdan da haberdar olmak için zil düğmesine tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, böyle.
Oraya da tıklayın ki videolarımız gelince hemen görürsünüz.
Size tıklayacağım. Ben sizi seveceğim. Alın, sizi sevdim.
Evet gerçekten.
<laughs> Bay bay.
Görüşürüz Hanzadeciğim. Bay bay uykucu kedicik. İyi kulak.